Merhabalar, ben Murat Bür. Ee, yaklaşık olarak on altı senedir egzersiz uzmanlığı yapıyorum. Ee, onun dışında şu an İstanbul'da e, bir özel ders stüdyom var. Özel derslerimi orada veriyorum. Ee, bunun dışında da topluma yaptığım egzersizle ilgili bir takım projeler var, bir takım D V D'ler var, bir takım video içerikleri ve dijital içerikler var. Aslında e, TheLifeCo'ya gelme sebeplerimden e, bir tanesi bu sıkışmış şehir hayatının içerisinde birazcık e, temiz hava alabilmek, e, maruz kaldığımız e, toksik yiyeceklerden birazcık uzaklaşabilmek. Daha önce TheLifeCo'da e, detox programlarını yapmıştım. E, bu sefer gerçekten hem kas kaybetmeden hem de yemek yemek istedim. Ve baktım ki Get Fit programındaki yemek menüsü e, gerçekten çok doyurucu ve protein içeriği olarak besleyici bir protein içeriği var. E, ve tat, tatları da aslında genelde sağlıklı yemek böyle bir kanı var, lezzetsizdir diye bir kanı var. Aslında tamamen değil. E, buradaki yemekler gerçekten çok güzel. E, özellikle Get Fit programına katılmak istedim. Hem vejetaryen beslenmeye biraz daha yakın olduğum için hem de e, Yemeklerin tekrardan e, deneyimlemek istediğim için e, tekrardan TheLifeCo'ya geldim. Burada e, gelen insanlar Get Fit programında iki günün iki bölümünde egzersiz yapabilirler. E, bir bölümünde sabah zaten yürüyüş var. İyi bir şekilde yürüyüş yapabilirsiniz. Onun dışında öğleden sonra e, kuvvet programları var. O kuvvet programlarına dahil olabilirsiniz. Aynı zamanda vücudunuzu esnetmek isterseniz yoga seanslarına girebilirsiniz. Kendinize burada geldiğinizde bedeninizle alakalı tamamen bir vakit ayırabilirsiniz ve buradaki parametrelerde baktığınızda sabahleyin kardiyovasküler egzersiz tamam, çok güzel, bu bir yürüyüş şeklinde yapılabiliyor. Yine aynı şekilde aşağıda kullanmanız için hazırlanmış koşu bantları var. Orayı da kullanabilirsiniz. Ee, onun dışında e, öğleden sonraki bölümde e, Gökhan hocamız var. Burada çok güzel e, bootcamp dersleri yaptırıyor. O antrenmanlara katılabilirsiniz. Eğer ki zaten herhangi bir sağlık probleminiz varsa da mutlaka girişte e, size soru soran uzman ekibe bunu belirtip ona göre de size bir antrenman programı çıkartılabilir. Malum yasaklar da oluyor. O yüzden insanlar dışarı çıkamıyor. Eğer ki kendinize vakit ayırmak isterseniz, doğayla kalmak isterseniz, iyi beslenmek isterseniz, arınmak isterseniz, beyninize birazcık da olsa format atmak isterseniz bence burası gel, e, gelmeniz ve görmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Her içtiğimiz ve yediğimiz şeyin bize bir etkisi olduğunu bildiğim için dolayısıyla bunlardan da böyle bir hafta kadar e, bir arınmak birazcık beni dinlendirdi. E, kendimi daha dingin, cildimi daha parlak e, ve kendimi daha e, formatlamış hissediyorum. Burası hem Covid önlemleri açısından hem de kendinize iyi bakabileceğiniz bir yer açısından değerlendirmeniz gereken bir yer.